Merhaba arkadaşlar. Şimdi Joker kartla tamamlanacak karakterlerin içinden birini alacağız. Reklamı izleyip geliyorum. Reklamı izledim çocuklar. Şimdi evet. Evet arkadaşlar. Şimdi zarımızı çeviriyoruz. Bir geldi. Neon robotu aldık. Neon robotu alacağız. İşte bunu Joker kartı kullanıyoruz. Evet, neon robotu açtık. Evet, kariyerimiz açıldı bu anda. Yani yeni yeni adımlar keşfedeceğiz. Neden? İşte kariyerimiz açıldı. Kariyerimiz açıldı. Yaşasın. 582 gücümüz var. Güncelledik biraz. Evet arkadaşlar. Şimdi bir maç, şimdi maç yapacağız. İki tane maç yapacağız zaten. Bugün çocuklar, bugün iki maç yapacağız. Maça başlıyoruz çocuklar. Kim gelecek? Hangi karakter? Medusa geldi. Bu tehlikeli bir rakip.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Süper güçle erken gol atıp çok hızlı bir gol.
Evet arkadaşlar, yaşasın. Bu hızlıdır.
Yerden gol arıyor.
Yaşasın.
Gol, gol, top filelerde.
Biz kazanıyoruz. Medusa'yı da yeneceğiz ha.
Kafayla şut çıkardı. Kafayla topu uzaklaştırdı.
Evet arkadaşlar.
Kendi ceza alanına yakın oynuyor.
Biz kazanacağız.
Hiç riske girmiyor.
Evet arkadaşlar.
Yukarıdan gol peşinde. Kale duvarı gibi. Top buz kesti.
İşte bunu donduruyorum.
Buzlama kullanıldı. Kafa vuruşu geldi.
Hayır. Hala kafa vuruşu arkadaşlar.
Bu adam nereye gitti bu oyuncu? Top geçirmiyor. Harika savunma. Bu gole şapka çıkar.
Hayır. Bize gol attı.
Ceza sahasına doğru. Tam 90'a taktı.
Yaşasın. İyi gidiyoruz.
Oradan golü var. Skor 3-2.
Hayır.
Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor. Bunu da kurtardı. 45 saniyeyi doldurduk. Bir gol maça tekrar ortak olmasını sağlayabilir. Golü üstten arıyor.
Evet, kazanıyoruz.
İnanılmaz bir gol. Nefis. Kapanmayacak bir fark yok. Direğe çarptırarak attı.
Hayır.
Gol, gol, gol. İyi bir vuruş gelmedi. Maçın son 30 saniyesi.
Üstten gol peşinde. Örümcek ağlarını temizledi.
Yaşasın, biz gol attık.
Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor.
Rakibimiz çok hızlı.
Allah'ım gol!
Ona gol geldi.
İyi vurursa gol olur. Yeni atak öncesi topu sektirmeye devam ediyor.
Bu biraz güçlü bir karakter.
Güzel bir kafa vuruşu. Ayağının içiyle vurdu.
Evet.
Son saniye
Ezeli rakibimizi yeniyoruz.
gol. Yerden gol peşinde. Nefis bir gol.
Hayır.
Son anlarda harika bir gol. Maçta son ağları deldi.
Evet, biz kazandık yine de. Ezeli rakibimizi yendik.
Ceza sahasına doğru hakem maçı bitirdi.
Evet arkadaşlar. Bunu atlıyorum. Biz kazandık. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Mekanik şapkadan 5 kart daha da topladık. Evet arkadaşlar. Şu an bunu da alıyoruz ve 15 elması kariyerde 2 maç yapacağız. Bu son maçımız olacak. Agresif golcü geldi.
Ben spikeriniz Ercan Taner. İki oyuncuya da başarılar. Top süper gücünü erken kullandı.
Evet. Hayır.
İlk gol çok hızlı geldi.
Golü atmış.
Oyuncu dondu. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Yerden bir şut.
Hayır. Biz kazanmak istiyoruz.
Direğe çarptı. Havadan vurdu.
İşte.
Kafayla topu uzaklaştırdı. Çok fazla savunmada kalıyor.
Evet arkadaşlar.
Adeta gole kalesini kapattı. Gözler hakemde. Topu sektiriyor. Süre mi geçiriyor dersiniz? Rakibinin altından gol!
Yaşasın.
Rakibini gizlenerek şaşırtmaya çalışıyor.
Evet arkadaşlar.
Harika kurtardı. Ceza sahasına doğru.
Hayır.
Süper bir gol. Yukarıdan gol peşinde. Ayak hareketleriyle rakibini şaşırtmaya çalışıyor.
Hayır. Ama bu hile yapıyor.
Durum 3-1.
Adil oynamıyor ki.
Güzel şut. Artık kalan son 45 saniye. Uyarılar devam ederse hakem ve gol!
Yaşasın.
Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Oradan golü var.
Yaşasın.
İşte bu kadar.
Kazanıyoruz.
Bakalım beraberliği hangi taraf bozacak?
Biz bozacağız.
Maçta son düzlüğe girildi. Sürekli 90 gol.
Yaşasın.
Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Havadan vurdu.
Gel. Evet arkadaşlar.
Savunmaya çekildi. Böyle giderse sarı kart yiyecek. Üstten gol peşinde.
Evet.
Top ağlarla buluştu.
Güçsüz rakibi yendik.
İyi vurdu.
Hayır. Bize gol attı.
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Evet arkadaşlar.
Arada sadece bir fark var. Maç her an değişebilir. Son saniyede gol olabilirdi.
Evet.
Son gol.
Yaşasın.
Top ağlarla buluştu.
Beraberlik iyi ki olmamış. Ne oldu?
Mükemmel bir gol.
Bağlantı.
Galiba ne olacak? Galiba bağlantı ne oldu? Bağlantısı düşük oldu işte.
Yerden bir şut.
Evet arkadaşlar. Yaşasın. Çok kazandık. İyi kazandık.
90 saniye sona erdi.
90 saniye sona erdi zaten. Evet arkadaşlar. Bir maç daha da kazandık. Yok, hayır. Evet arkadaşlar. Bu da son maçımızdı. Evet arkadaşlar, bugünlük video yeterli ve daha da iyi kazanmak için şunu koyuyorum. Ve kale. Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna geldik işte. Şimdi bir tane mekanik şapka diye bir şey vardı. Mekanik şapka vardı yani. Mekanik şapkadan 25 kart olmuş işte. İyi ki 25 kart olmuş. Hadi arkadaşlar, hepinize bay bay. Zaten zarfımızda bir çıktı. Neon robotu hak ettik.